Kadar açıp okuyorum? Kendimi terbiye için, değil mi, istifade ediyor muyum? Esas bize bakan veçesi önemli. Şimdi peki sebebi ne? İşte gaflet, alışkanlık, ünsiyet, işin hakikatini zedeliyor yani. Külliyata alışa alışa, ülfet ede ede, her yerde mebzul ve bol ama ben okuma noktasında tembellik gösteriyorum. Bu da bir çeşit gaflettir. O zaman cehdle, mücadeleyle, cihatla imtihan olan ağabeylerin evlatları, torunları şimdi gafletle imtihan oluyor. Ya hapse girersin, maaşın kesilir, atılırsın, ortada kalırsın, çoluk çocuk zayi olur, hiç umurlarında değil. Ben bu davanın neferiyim demişler, yürümüşler. Ne meşakkatler çekmişler. Şimdi böyle bir sıkıntı yok, böyle bir problem yok. Hatta külliyatla münasebete girmek, hizmet etmek değil, değil mi? Dünyada da insana ne veriyor? Huzur veriyor, saadet veriyor, keyif veriyor, rahatlık veriyor. Fakat elim kitabı okumaya gitmiyor. Her zamanın bir imtihanı var. Her zamanın bir gafleti var. Her zamanın kendine göre bir mücadelesi var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud kabristanına haftada bir gidermiş. Uhud kabristanına. Kabristan ziyaretleri huduttan içeri girmekle olur. Hariçten gönderilen Fatiha gider. Ama o kabir ziyareti anlamına gelmez. Kabir ziyareti huduttan içeri girmekle mümkündür. Bu niyetle kabristana giden bir adam kimi ziyaret edecekse, atası mı, babası mı, dedesi mi, hocası mı, üstadı mı? O kabirde yatan diyor, gelenin ayak seslerini işitir. Hadis. Kim olduğunu bilir. Onu görür. Onun sesini duyar. Biz onu duymayız. Biz onun farkına varmayız. O boyut değiştiren bir alemde olduğu için müşahede aleminde olanlar gayba gidenleri göremezler. Gayb aleminde olanlar müşahede alemindekini görebilirler. Mesela astsubaylık bir sınıftır. Astsubaylığın en yüksek makamı kıdemli başçavuştur. He? Kıdemli başçavuş. O makama gelen bir astsubay subaylık alemini görmez. Bilmez, sınıf atlaması lazım. Bu da mümkün değil. seksen yaşına gelse